Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir video daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan internet kazanmaya devam ediyoruz. Ee, bugün arkadaşlar sizlere e, bu sunacağım internet arkadaşlar iki gigabayt olacak ve tüm hatlarda geçer arkadaşlar. En, e, en çok istenilen. Yani çünkü mesela şu anda Turkcell'le video çekiyorum. Yani diğer hatlar video izleyemiyor, izleyemiyor diye gittim yani tüm hatlara geçerli iki gigabayt e, serisini buldum arkadaşlar. Sizlerden tek isteğim e, videomuza geçmeden önce like etmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu bütün arkadaşlar paylaşın. Onlar da şey yapsın arkadaşlar. Şimdi gençler bakın ben bu e, şimdi size göstereceğim e, uygulamadaki şeyi e, yani internet kazanma şeyini arkadaşlar ben bir önceki telefonda yapmıştım arkadaşlar. Yani diğer telefonda yapmıştım. Şimdi bu arkadaşlar bu şu anda bu kendi yani benim şahsi telefonum. Şimdi gençler bakın e, size nasıl e, çok basit bir şekilde iki gigabayt internet kazanır arkadaşlar onu göstereceğim. Şimdi çıkın buradan. Bakın hiç şey uzatmayacağım abi. Yani şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. Öncelikle e, buradan Google Chrome'a giriyorsunuz. Girelim. Girdikten sonra buraya arkadaşlar direkt iki gigabayt yazıyorsunuz abi. Pardon, iki gigabayt. Zaten siz iki gigabayt yazın. Hemen size şey yapacaklar zaten arkadaşlar. Bakın burada Turkcell bolca iki gigabayt arkadaşlar bakın bak. Şu anda bakın. Bu Turkcell'e basıyorsunuz arkadaşlar. Heh, tamam. Geldiniz. Bakın geldiniz abi. Nerede o? Arkadaşlar bakın. Şurada en üstte bakın bolca iki gigabayt. Bu, bu, yani gençler bu yani bütün hatlarda zaten geçerli olacak arkadaşlar. Yani siz yeter ki bu Turkcell şeyine girin. Şu anda benim e, telefonum Turkcell olduğu için ben buradan yapıyorum zaten. Gençler bakın bunu kopyaladınız. Kopyaladıktan sonra buradan çıkalım. Çıktık mesela. Buradan mesajlara girin. Mesajlar nerede? Ha, burada burada pardon. Arkadaşlar mesajlara girdiniz. Girdikten sonra hemen geliyorsunuz buradan artıya basıyorsunuz abi. Artıya bastıktan sonra buraya gençler bakın seksen dokuz yetmiş bakın seksen dokuz yetmiş arkadaşlar. Sonra buraya bolca iki gigabayt yazıyorsunuz. Yazmadan önce arkadaşlar bakın şöyle buradan çıkıyoruz abi. Göndermeden önce buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkın. Bak bir geri tuşuna basın. Sonra tekrardan şöyle basılı tutun. Bunu arkadaşlar yeni sekmede aç. Sonra bakın tekrardan bunu grupta yeni sekmede aç. Ve son olarak arkadaşlar bakın burada yeni sekmede aç. Tekrardan yapıyorsunuz arkadaşlar. Basın. Sonra son olarak arkadaşlar bakın buradan basıyorsunuz bir kere. Bastıktan sonra, sonra yine e, burada gördüğünüz gibi girdi. Bakın en altta arkadaşlar iki tane sekme açtık ya. Şimdi diğer sekmeye gireceksiniz. Bakın girdik. Buradan da girdik arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Şuradan hemen e, çıktık. Mesajlara geliyorsunuz. Az önce seksen dokuz yetmiş aa, gitti maalesef. Bir dakika, seksen dokuz yetmiş. Hemen yapıştır buraya arkadaşlar. Bakın bunu zaten böyle bak arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi böyle büyük olacak arkadaşlar bakın. Burada bolca iki gigabayt yazıyor yani. Burada yani kocaman olması gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle kocaman olduğum zaten olacaktır arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşu kırmayı unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Yani video biraz kısa, kısa sürdü ama yine de iki gigabayt e, çok basit bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Uh, bayağı bir yoruldum gençler. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.